Saygınlar A Ş bizim önemli önemli müşterilerimizden bir tanesi. Ankara'da büyük hafriyatçı ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin altyapı hizmetlerini yapan güçlü bir firma. Firmanın bizi tercih etme sebeplerinden bir tanesi M S T bekoloderlerin performans, yakıt sarfiyatının düşüklüğü ve işletme maliyetleri. Diğer bir konuda zaten burada da göreceğiniz gibi e, işletme maliyetlerinin yanı sıra e, satış sonrası hizmetlere verdiğimiz önem. E, kesintisiz yirmi dört saat hizmet veriyoruz. Güçlü bir servis yapımız var. Sanko Holding'den aldığımız gücü Sanko İş ve Tarım Makinaları olarak müşterilerimize aynen yansıtıyoruz. Tabii bu da bize müşterilerin teveccüh etmesini sağlıyor. Dolayısıyla her geçen gün satış grafiğimizi yukarıya çekiyoruz. Özellikle altı serisi bekoloderimiz, M S T altı yüz kırk dört bekoloderimiz, e, ergonomisi, operatör rahatlığı, görüş açısı, yakıt sarfiyatı açısından pazarda çok beğenilen bir makina. Dolayısıyla bu ürünle iddialı bir ürünümüz. E, her geçen günde bu ürün müşterilerin mutluluğunu arttırmakta. Dolayısıyla müşteriler tabii ki kazancının olacağı, e, işletme maliyetlerinin düşük olduğu, operatör konforu, verimliliğe önem verdiği için e, altı serisi bekoloderlerde müşteriler bu gerçekten bu aradıklarını buldular. Bu da bizi mutlu ve memnun ediyor. Sanko İş ve Tarım olarak tabii ki ileriye dönük çalışmalarımız devam etmekte. Aynı zamanda Saygınlar firmasında bizim e, M S T e, mini ekskavatörümüz var. E, iki nokta sekiz ton, üç nokta sekiz ton ve beş buçuk ton olmak üzere mini ekskavatörümüzü de kullanıyorlar ve çok memnunlar. Özellikle o makinalarımızda e, pazara yeni girdiğimiz ürünümüz, iddialı olduğumuz ürün, geleceği olan bir ürün. Türkiye pazarı, mini ekskavatör pazarı her geçen gün büyümekte. E, yaklaşık iki bin on üç yılında yedi yüz civarı bir mini ekskavatör pazarı vardı. Bu trend devam ederek yükselmekte. Yine bahsetmek istediğim diğer bir konu, e, bizim tek yerli üreticisi olduğumuz M S T e, telehandlerlarımız var. Telehandlerlar o da Türkiye'de e, gerçekten pazarı büyüyen, gelecek vaat eden bir ürün. yedi metreden on yedi metreye kadar altı modelde telehandler üretiyoruz. Bu, bu üründe de her geçen gün Türkiye pazarı bu ürüne alıştı. Pazar payında her geçen gün yukarı çekiyoruz. Gerçekten o da Türk mühendis ve Sanko'nun gücüyle üretilmiş bir ürün. Sanko'nun gücünü de biz bu üründe zaten görüntüsüyle, ergonomisiyle, piyasa şeyiyle, tercihiyle yansıtmış bulunmaktayız.
Kullanışlı, güzel. Her türlü işlerde kullanıyoruz. Park, bahçe, altyapı, büyük makinelerin giremediği yere giriyoruz. Kullanmadığımız yer yok yani. Büyük makinelere göre daha seri iş yapıyoruz. Yani on tane adamın yaptığı işini tek başına bu makineyle yapıyor. Yakıtı iyi, yakıtı az yakıyor.